Arkadaşlar, araç Uno 70S, arka silecek çalışmıyor. Elektrikçiye götürdüm. Elektrikçi dedi ki motor yanık, elektrik geliyor. Aslında motor yanık değil. Şuradaki plastik muhafazayı açıyorsunuz. Şurada bulunan şu metali de 4 tane vida tutuyor. Onu çıkartıyorsunuz. Dişlere ulaşıyorsunuz. Artık zamanında konulan katı gres şu dişlileri komple dolduruyor. Ve motor dönmeye çalışsa da dönemiyor artık. Bu dişler bir işe yaramamış oluyor. O yüzden yapmanız gereken çok basit bir şey var. Burayı komple sökeceksiniz. 10 liraya bir tane balata spreyi alacaksınız. Balata spreyiyle güzelce gresleri temizleyeceksiniz. Katı gresler dökülecek. Gördüğünüz gibi sanki fabrikadan çıkmış gibi yeni oldu dişlerin araları da. Güzelce temizleyeceksiniz. Ondan sonra şöyle bulunan sıvı gres. WD-40 değil arkadaşlar. Sıvı gresle güzelce gresleyeceksiniz. Ondan sonra tamamen çalışıyor. Hiçbir sıkıntı olmadan. Boş boşuna motor parası vermeyin. Boşu boşunuza bunu yapmadan, denemeden sileceğinizi iptal etmeyin.